Sincar'a bir operasyon, 210-220 tane teröristi orada hallettik. Vakti saati geldiğinde ne yapacağımızı biz gayet iyi biliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz.
Sincar operasyonunu anlattı, yeni bir sınır ötesi operasyon olabileceğinin sinyalini böyle verdi. İnlerine girdik, girmeye devam edeceğiz dedi.
Terör örgütleriyle mücadele bizim için bir seçenek değil, bir mecburiyettir. Bunun böyle bilinmesi lazım. Onun için hiç kimse kusura bakmasın. Bir gece ansızın gelebiliriz.
Terör örgütlerine destekleri nedeniyle batılı ülkelere tepkiliydi Cumhurbaşkanı. Başta Amerika olmak üzere koalisyon güçlerini teröre karşı ortak mücadeleye çağırdı.
Biz el ele verelim, Rakka'yı DAEŞ'e mezar ederiz ya. Bunlar kendilerine kaçacak delik ararlar.
Türkiye'nin üyelik müzakereleriyle ilgili de söyleyecekleri vardı Avrupa Birliği'ne.
Şu Avrupa Birliği kapısında Türkiye ile dalganı geçme. Çözecekseniz bu işi çözün. Ya diktatör dersiniz, sabır. Her türlü hakareti yaparsınız, sabır. Nereye kadar sabır? Bir yere kadar.
Referandum şaibeli iddiasıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kapısını çalan muhalefet de vardı hedefinde.
Bir kez daha her birinize ayrı ayrı. Başarıyı yanlış yerde arıyorsunuz. Artık bu halk oylamasını da sonuçlarını da tartışmanın bir kıymeti harbiyesi yoktur. Bitti bu iş. Bundan sonra yapılması gereken önümüzdeki diğer seçimlere hazırlanmaktır.